Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka CSGO videosunda efsane ekiple beraberiz arkadaşlar. Pool Day Switchable adlı map'te sizinle oynayacağız arkadaşlar. Atölyede gördüm. Map çok hoşuma gitti. Şöyle dışarısını falan da map'i de göstereyim size. Map çok hoşuma gitti. Ben de efsane ekibi topladım. Dedim gelin burada bir kapışalım. Karşı takımda Maskar, Asrın, Ecem ve Nyah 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 Bekir var. Bizim takımda da Rutleş ve Kikimaro, bir de ben varım arkadaşlar. Map'in bir özelliği var, çok hoşuma gitti. Şu tuvalete giriyoruz. Bakın burada bu modern hali, bu da eski haline getirebiliyoruz. Eski okul diyor ya, eski haline getirebiliyoruz. Bildiğiniz 1.6 gibi olmuş. Çok hoşuma gitti bu arada. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız, videolar hoşunuza gidiyorsa, gülüp eğleniyorsanız destek vermek için 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenerek, hala abone değilseniz de abone olarak çok büyük bir destek olursunuz. Hadi bakalım başlayalım. Hazır mısınız?
Tabii ki.
Evet.
O zaman restart diyorum, başlıyoruz.
Go.
Go. Şimdi kaybedin çünkü kopsun.
Tamam, yasak bir şeyimiz var mıydı?
Silahım yok Bekir.
Olsun ya.
AWP ne?
Hayır, her şey serbest. Etrafta var silahlar.
Vurdum.
Ah be.
Ace atamadım ya.
Oldu. Çok
<laughs> Maskara öldürdüm.
Aha.
Rutleş. Kikimaro. Hadi Kazanıyoruz bu maçı.
evet.
Tamam abi.
Tabii abi. Öldüm.
Kazandık abi şu an.
Abi kazandım geldi mi?
Evet kazandım abi.
Ağzınıza sıçayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kazandık kazandık.
Bir dakika, bir dakika. Lan!
Solda aynen aynen.
Biliyorum. Burada da var.
Bu arada ses kasmamak amacıyla vurmadan ses çıkarıyorum. Aa.
Orada yok, orada yok.
Bak şurada değil mi?
Anıl arkanda.
B.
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 Abi
sağında, sağında.
Hile değilse gelin burada domaltarak çatır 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 çatırlatır.
Abi,
yemin ediyorum bak eğilir bak eğilir bak
Bir dakika, bir dakika. Eğimi kaymadıysa
aynen öyle abi.
Abi.
Bekir'e de kaydı, Bekir'e de kaydı.
Hileyi düşürüyorsanız aşağıya artı yapıyorsun. Bedava yorum.
Ya maskar ne
Ama bu olur mu şimdi? AWP yasak olsun lütfen.
Bir dakika, bir dakika.
Abi o el olmuyor.
Bekir sen ne yapıyorsun?
Baksana abi, adam 3 kişi öldürdünüz bile.
Bekir Çöplükte.
köpek.
Bekir çöplükte.
Yalan.
<laughs> Yalan. Old school yaptım. Hadi böyle oynayalım.
Old school mu? Aa tam şey bu.
Eski
daha yeni fark etti.
Avukları bana bırakabilir misiniz?
Bekir, altına bak. Ama
kör oldum. <laughs> Kör oldum. Abi siz çok kolaysınız.
Kör oldum.
AWP oynuyorsunuz abi ya.
AP'le eğlence çıkmaz mı?
Çok ezikler ya.
Kevin ban yemek ister misin kardeşim?
Ah be.
Bak.
Yok artık tamam.
Ha.
Beyler izleyin. Dun dun. Bak müzik efekti ver maskar.
Help me.
Dın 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 dın. Dın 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 boom. Dın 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 boom.
Hani bir şarkı açar.
Dın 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 boom.
Müzik efekti vereyim mi abi?
Dum.
Ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
T-Bag, T-Bag.
Anıl.
Bir dakika bir dakika.
Anıl.
Tövbe yarabbim. Tövbe. Sübhanallah.
Delirdik.
Avgu neden alıyorsun?
Ya dur da silah alayım.
Hadi. Hadi.
Hadi. AP verin bana.
Ya nasıl görüyorsun?
God damn it dostum.
Abi piyasa kalacak mı?
Bilerek veriyoruz ya.
Söyle.
Ya.
Söyle abi piyasa kalacak mı?
Oto almış. Hayvanat bahçesine bak.
Ya 92.
Abi otom var. Otom var. Al abi. Al abi.
Hayır hayır. Vallahi öyle bir şey. Vallahi bir kere.
Al otoyu.
Lanet olsun.
Beyler.
Bekir de var abi.
Rutles al otoyu abi. AP ver bana.
Attım.
Al otoyu abi. Gite bak bomba at.
Abi oto iki kişi bakıyorlar abi.
Ananı. Nereden vurdun lan?
Ben proyum biliyorsun. Lan.
<laughs> Ne ki almış.
Abi bir şey diyeceğim.
İyi de çirkinleştik.
Maskara kim triggerladı abi?
Maskar hiç konuşmuyor ha. Maskar ağlıyor mu?
<laughs> Bekir'i izlesene sen.
Kikimaro kör müsün abi?
Ananı.
Ay çok güzel. Oha. Oha.
Aldın lan elini.
Bomba düştü.
Bekir, ağzına kadar dolmuşsun kanka.
Pus. Pus.
Bekir'i izlesene Bekir'i.
Nerede ya?
Dur SS aldım.
Lanet olsun.
Ay çok güzel. Aldım.
Dur ismi de gözüküyor değil mi? Al şöyle.
Çöpün içine girmiş yaratık ya.
Fark ettim.
Gözükmüyordu ha.
No bu ne demek ya? Merak ettim acaba.
Tuvalete şey etme.
Maskar. Ben o silahı çok isterim biliyor musun? Ben de sana bunu veririm. Al attım.
Ananı satayım.
Teşekkürler.
Ya oğlum bunlar rushlıyorlar.
Ay Ecem.
Tamam base'de pusun abi. Alın MP7.
Al abi silahları. Beyler pus. Pus. Gir tuvalete.
Ya Bekir.
Pusmak bizim işimiz. Ay! Şakaydı değildi.
Ya yeter artık.
Lan telefon çaldı dur. Bakalım.
Ya maskar. Abi tipe bak oturmuş oto bekliyor ya.
Allah.
Bir yarı can.
Ya sikerler ya bak şuna. <laughs> Kör et.
Birinin biri birinin 50 canı var.
Allah'ım.
Bıçağa gelmiş.
Kör oldu.
Kör oldu.
<laughs> Kör oldum. <laughs> Abi ben çok... <laughs> Oha ona basınca öbür tarafa ışınlıyor. Bas cyber.
Hayır. Vur. Vur orada. Vur.
Za şaka yaptım.
Tara tara nerede? Negev nerede? Negev.
Ya.
Orada değil ki.
Ya oto ne?
Abi maskara kim triggerladı?
Abi maskar.
Hala ölmedi.
Aslı orada değil kardeşim.
Nerede değil ya? Orada işte.
Vallahi Orada değil.
Yani o zaman burada.
Yeah!
Şunu alabilir miyim? Bu benim pro silahım da.
Abi bir dakika. O zaman beyler, Negev beyler bak AWP
Sizin bu arada bilmediğiniz bir şey var.
Aa, kadınlar
Negev oto yasak. AP Negev oto yasak. Hadi bak.
Hayır.
AWP.
Sebep?
Abi hadi.
AWP isteyen var mı?
Bir dakika. AWP Negev oto yasak.
Bana ne vuruyorsun ya?
Ciddi oynayak biraz.
Hayır niye res atıyorsun?
AWP Negev oto yasak.
Niye res atıyorsun? Yeniyorduk abi.
Abi.
AWP
Bırak abi
AWP Negev oto yasak. Kullanan takım kaybeder.
Yok abi biz kazandık ya 7-2.
Ya.
Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey. Kime?
Tamam.
Abi nasıl ağlıyor biliyor musun? Nasıl?
Ağlama ağlama.
Bizim takım. Bizim takım sakin ben de.
Nasıl ağlıyor?
Kazanamaz.
Beyler yorumlar çıldırın. Maskaranın ağlamasını isteyen like atsın.
Bak şu anı.
Her like maskara bir gözyaşı.
Ya abi AWP yasak dedik Bekir.
Silah kontrolü yok.
Ay,
Abi AWP ile vurdu.
Pardon. Pardon.
Bekir'i banlıyorum abi.
Pardon ne abi?
Pardon ne?
Unuttum.
Pardonlar çıkalı öküzler çoğaldı.
Unuttum.
Ama abi oto AWP alacağım pardon diyeceğim. Hadi.
ESC de yasak olsun. O da
Abi Anıl hile açmış. Hile açmış Anıl. Trollüyor bizi.
Tamam abi.
Ne SC'si ya?
Ya SSC olsun ama 2 atıyor zaten.
Ya silah bulana kadar <laughs> ölüyoruz.
Abi öyle olursa
İşte bu zaman-
Altında direkt silahla doğuyor.
Ya Negev'ler aşırı.
Ananı satayım suya düştüm yanlışlıkla.
Kim o Negev'ler?
<laughs> Çıkılmıyor da.
Ya abi AWP ya öf.
Ağlama lan o kadar da. Çüş. Çüş. Bomba kur nereye? Oraya kurulmuyor muydu bomba? Kur bakayım.
Abi tiplere bak hepsi rushlıyor.
O silah alıyor.
Lan kursana bombayı. Haber.
Rush B. Rush B.
Rush B. Kim attı lan o flash'ı?
Ya dur dur dur.
İdin koydum, kör oldum. <laughs>
Zehir satacaktım.
Maskar çok iyi.
Abi neden Negev yasak?
Bizi burada sonra çöpün içinde değil.
Son adam low HP.
Ya Negev yasak. Cyber'mış.
Abi Negev yasak.
Aa,
Negev yasak mal.
Pardon.
Abi haydi. Neyse Bekir de yaptı ödeştik.
Pardon abi.
Bekir de kullandı ödeştik.
Yok kazandık abi.
Bekir de kill aldı. Bekir de kill aldı.
Cyber ağla.
Ha, bana silah verseniz oradan. Teşekkür ederim.
Ya sıkıldım artık senden. Oraya çıkma.
Ananı sikim.
Ya
Abi sen ne yapıyorsun amık? <laughs> Ödüm koptu.
Anladım abi.
Yayınımızda artık Küfür de içermektedir.
Ecem Beyz'de nasıl abi?
Hadi 5'te biter. 5'te biter.
5'te bitti.
Ecem kira olarak ne kadar veriyorsun?
<laughs>
Ha.
Ha. <laughs>
Ya bilerek salıyoruz şimdi hafma.
Ananı avradını ya.
<laughs>
Jacuzzi'ye girsene Anıl.
Abi adamlar hepsi.
Anıl.
Aa! Temiz.
Tuvalet tuvalet.
Biliyorum biliyorum ha.
<laughs>
<laughs>
Ya
Ananı satayım, tek kalmışım. Pompalım var. God damn it dostum.
Birbirlerini öldürüyorlar ya.
İkisi de sağ. Jacuzzi.
Abi böyle info vereceksek ben ya.
Ya yalan söylüyorlar oğlum, ikisi de susa. <laughs> Doğruymuş.
Ha suda. Bizde yalan yok Cyber. Vay vay vay.
Bekir kafamı sıktı yoksa alırdım.
Helal be.
Easy.
Ağla.
<laughs> Oğlum, bu kim?
Belki takım arkadaşına saldırmak.
Ne yapıyorsun?
Namaz kılıyor, namaz kılıyor beyler.
Abi üzüldüm şimdi, secdeye gitmiş öldürmüşsün.
Ama Biliyorsun ben de olarak prolumu
Allah kör ettin.
Kör oldum. <laughs> Komutan logo. Ya
Geber!
Push, sen kör olmadın mı?
Kör oldum.
Ya kör olmadım.
Kimi var öldükten sonra kör oluyor yalnız. <laughs> Ölüyor kör oldum diye.
Ananı avradı.
Gözüme kaçmış olamaz.
Ya abi tryhard'a bak ya.
Ya illa
Ya tryhard deyip beni eğilerek vuruyor. Lan oğlum yürü git lan. Tryhard deyip beni eğilerek vuruyor.
<laughs> Abi şu maskarı rage etmeyin ya. Şu maskarı rage'lendirmeyin ya. Sana ağlıyor.
Maskar tamam kardeşim sakin ol. Alt tarafı oyun yani.
Kanka Sasuke gibi böyle birden saçlar falan.
Ya ananı avradı.
Beyler ağlayın.
Dua et ateş edemez.
Kör oldum.
Beyler love hiçbir kasrın.
Değdi. Değdi.
Aslan ağzını.
Ananı satayım. Kim kaldı bizden? Kim var kaybettik. <laughs> Ya kim var?
Bomba al bomba.
Ya bir insan oynadığı oyuna bu kadar yabancı olabilir.
Bir dakika bir dakika. 29 canım vardı, nasıl alayım?
Abi beni hiç haksız çıkarmıyorsun. Seni seviyorum benim.
Anladım.
Lan ya.
Bombanın içine oturdu ha Görkem.
Beyler sağda sağda 20
Ya ben 6 yaşımdan beri MG2'yim.
Abi info yasak Bekir alo alo.
Adam ölünce söylüyor oğlum.
Adam ölünce söyledi oğlum.
Oğlum ölünce nasıl söylüyor?
Allah.
Ya hiç.
Canlı
Bir dakika. Abi ölen sussun ya, nasıl olacak? Ölen bir anda susacak. Hani bizim Gmod'daki mantık. Bakayım nasıl olacak.
Biraz şey olur yani.
Anladım abi.
Görkem sustu. Abi Görkem konuştu, oldu mu?
Ya infonu verdik boş yapma.
Burada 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 burada.
Sus sus.
Ağlayacaksın, oynamayalım.
Orada orada orada.
Görkem'i banlayın abi, trollüyor.
Aa Görkem.
Abi info vermedim Allah.
Görkem ağla.
Geriz moddayız kardeşim.
Ya
Beyler Görkem ağla spam.
Tecavüz etseler bile susacak sıkar.
Tamam.
90 ne?
Maskar.
Alırsınız ya, alırsınız alırsınız. Bence alırsınız.
Çaresizlik suda. Boğun abi onu, boğun boğun.
Ecem adama adama Ecem. Ecem ikisini de alırsın.
Lanet olsun ya.
Ecem bu elden sana çikolata.
Evet. Size çaresizliği anlatamam ama videosunu gösterebilirim.
Sağ Ecem çok iyisin Ecem. Ecem adamı
Çikolata deyince bir an burası geldi.
Hadi Sonel.
Kör oldum.
Sonel alan kazanır. Go.
Hayda.
Beyler alan kazanır.
Yok abi öyle bir dünya yok ya. Kaybedince son el filan.
AWP aldı kesin. Abi ben bilmem ki.
<laughs> Ne AWP'si ya? Ömrü hayatımda AWP denen silah elime sürmet.
Abi
Sonel abi, sonel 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 sonel.
La restart at. Ya restart atmamışım. Niye söylemiyorsun?
Ya yürü git, çıldırtma beni bak yeter ha.
Ya maskar gitti.
Vurdum.
Ya.
O kadar mermiden sıfırı mı değmiş?
Tutamıyorum neyse.
Hadi yendik abi, kolay yok.
Bir dakika.
Allah.
Son iki el demiştik.
Son oyun abi, son oyun bekle.
<laughs> Yok yok neyse. Gençler umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir.
İki videodur yeniyoruz hadi abi.
Map'i atölyeden indirip oynayabilirsiniz. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.